Gel yer, yer var. Şey aldın mı? Halı aldın mı arabaya? Lan seni canım. evet evet hayır alkış evet evet hayır evet evet hayır hayır <laughs> Evet evet hayır hayır <gülüyor> <gülüyor> ee, hayır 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 evet hayır Evet hayır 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 Bir kere abi. dolandırıcı. Eram taklattı. Çıkın <laughs> be! Hayır, tır kornasını ver lan buna! <laughs> <laughs> ya kardeşim, konvoy gidiyor ya! bizim Ali ya! Gözde <laughs> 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 ya, de, de yay var. <laughs> İyi çocuk editlik şey çıkartıyor. <laughs> Bak kanka şey çekiyor yukarıda. Bekle dayı bekle. Kanka biz tam şey var ya Başakalı Sağ. Başakalı Sağ'ın aşağısı şey var adını sen söyle. Adını sen söyle. Ne <laughs> diyeyim ben sana? Taşdelen var ya dümdüz, dümdüz gidiyorsun ama dokum cumartesi pazar. Şarkı şey şarkısı. <laughs> Ölüm yani cenaze gidiyoruz. <laughs> yok böyle güzel türkü ya sizde. Bak <laughs> yeğenim ölmüş düğünü yok ya. o başan aşağısında bizim cumartesi pazar diye bir yer kuruluyor <laughs> bak öyle. <laughs> Dün ha o cumartesi pazarın caddesindeyiz şu an kanka biz. Tamam. Nereden bizi görecek. Tamam. Ben ıslık çalıyorum zaten görürsün <laughs> Daha yok, ama. Tamam yok kapatmıyor. Ama tekil de ıslık çalamıyor. Eren hızlanıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Sereden tuttum cücük lan Abi sakin ol. Öyle bağıracak ya. ha yoksa onlar atla şey yapmaz. <laughs> Nerede abi ya, ne yapıyorsun? Ne şey yapmıyorum kız sakin ol <laughs> ya. Düştüm. <laughs> Sen yani emniyet kemerini tak. Lan yandan aradan gelsin o motor sürsen bir daha bana koy. Yo trafik yok. Keyfimizden yavaş gidiyoruz. Hayda, lastik patladı diyor. Yani. Nasıl lastik patladı ya? Abi tamirciyim, yaparım lastiği.